Merhaba dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size ilk önce başlamadan önce üç yüzlerimin anası hakkında şöyle videomu göstereyim. Çok şükür toparladık hayvanı. Kalsiyum ve takviye vitaminlerle. Kalsiyum ve sadece yerdif yaptım, öyle söyleyeyim hayvanıma. Farklı bir şey yapmadım ve toparladı. Bu hayvanı bırakacağız hayvanlarımızın arasına ama önce bir iki şey yapmamız gerekiyor. Çünkü bıraktığımız zaman yine kuzular anasını emmeye gidecek. Yine aynı sıkıntıya döneceğiz. Çok fark eden bir şey olmayacak. Onun için de hayvanlarımızı ayırmam gerekiyor. Ayrı bir yer yapıp kuzularımı artık ayırmam gerekiyor. Çünkü artık analarına da hepsi fırsat vermiyor. Hayvanlar da gebe. Sıkıntı yaşamayalım bundan sonra. Hayvanlar rahat etsin. Öyle söyleyeyim. Benim niyetim buradan ayırmak. Şöyle gösterirsem bu direklerle çakıp buradan genel olarak ayırmak. Burası anaçların yeri olacak. Artık emniğe de sığmamaya başladılar. O da bizim için sıkıntı oluyor. Onları ise ayrı burada ayırdığımda burası o beş altı tane kuzuya yeter zaten. Ayrıca burada otomatik yemliğimiz var. Sürekli yem veririz. Buraya da kendi vereceğimiz yemlerden yaparız. O zaman daha temiz olur ve daha verimli olur diye düşünüyorum. Hem hayvanlarımızı yıpratmamış oluruz. Hem de anaç kuzuların büyümesi daha hızlanmış olur. Şöyle göstereyim hayvanları, ben regrasa saldım. Hayvanlar yayılıyor, otlanıyor. Yani bu da benim yetiştirdiğim koç. Otlanıyorlar. Otlandıktan sonra da ben o zamana kadar burayı yaparım. Burada kullanacağım şey ise kapı ise zaten burada bir kapım vardı. Bu kapıyı planlıyorum. Şöyle içeriye de taşıyarak nasıl olacak bir bakalım. Şöyle. Bu kapıyı kapattığımda hayvanların hepsi bağırmaya başlıyor. Genelde kapatıp yem veriyorum. Herhalde ona şey yap. Gitti yayasana. Canavar. Ver ha içeriden yiyek. Ver ha keseden yiyek. <laughs> Keseden yemeye alışmışlar. Bizim de tabii işimize gelmiyor. Bu kapı buraya göre mi? Şu kapıyı kapatayım ki hayvanlar bana rahat versin. Rahat da vermezler. Şimdi bağırmaya başlarlar. Şuradan bir çözeyim. Bu direk şuranın direğiydi normal.
Şimdi sağlam yapmamız gerekiyor ki hayvanlar anaların yanına geçecek. Bir iki gün bağıracak ama yapacak bir şey yok. Ben kıymıyordum. Diğer videomda arkadaşların da önerdiği gibi en fazla bir hafta bağırırlar dedi. Mecbur alışacaklar dedi. Dedim siz de haklısınız. Bunda hayvana zarar vermektense bir hafta bağırsınlar sanki. Böyle düşünmek gerekiyor. Şuna da bağlarsam böyle. Şuradan kaçak yeri yapmıştım da bu kaçak yerini falan yapmayacağım. Gerek hiç yok. Çünkü hayvanların hepsi büyüdü. Küçük hayvanımız kalmadı. Yani bir tane küçük hayvan var, onu da almayacağım zaten içeriye. O orada anasının yanında kalacak. Birkaç haftaya da onu alırım. Ama tabii ondan önce buraları biraz şey yapmam gerekiyor. Sağ, sağlamlaştırmam gerekiyor. Keserimizi, çivimizi falan alıp <laughs> gelelim. Bu arada boş da durmuyoruz. Ot doğruyor, ot topluyoruz, kurutuyoruz. Kış hazırlığımızı yapıyoruz. Şimdi veriyoruz. Şurada çimleri torbaladık. Çimlerin hepsini böyle torbaladık. Burada da torbalanmış şekilde. Hepsi duruyor. Yapmamız gereken bir samanlık tarzı bir şey var. Onu da yapmamız gerekiyor. Onu da yapacağız. Mecbur yapacağız ki şu iki çim kutusunu da alayım. Bunu da alayım. Şunu da alayım. Şuradan bahçemizi ve keserimizi alalım. Bu arada saman da geçen arkadaşlarla konuştum. Bir buçuk liraya aldığımız saman sezonu diye şu an seksen kuruşmuş. Ama biraz daha düşer diye düşünüyorum. Çünkü tam olarak daha tam sezonu değil. Bir, bir ay sonra komple. Şimdi mesela sıcak bölgelerin samanları çıktı. Urfa olsun, Adana olsun, oraların samanları çıktı. Esas bizim buralar Sivas'ın falan. Sivas yöresinden gelen samanlar falan.
Var. Onlar daha ucuz oluyor. Oraların samanı daha yakın diye uyguna geliyor. Çünkü nakliye az oluyor. Oralarında samanlar çıkarsa daha da ucuz olur. Yani bir, bir ay daha bekleyeceğim. Tabi o sırada da hayvan da satıp bu kuzulardan adaklık ve öyle kesimlik tarzında bir aya kadar satıp şey yapacağız. Vereceğiz ki yan paramızı çıkartalım. Sürekli cepten olmuyor. Bundan sonra zaten yavaş yavaş kesimlerimiz, hayvanlarımız meydana çıkar. Kendilerini döndürmeye başlarlar yani. Kazançlarımız oluşmaya başlar. Şimdilik zaten çok bir beklentimiz yoktu. Zamanla kazancımız daha çok meydana çıkacak. Çünkü hayvan adeti arttıkça hem maliyet artacak hem de şeyler de satacağız sonuçta. Kesime göndereceğiz, satacağız. O durumda da şeyler çıkacak. Parayı kazanmaya başlayacağız. O da bizim işimize gelecek. Şöyle sağdan soldan çıkan çivileri de yerim ki biraz birkaç gün vahşi olacaklar. Beni de yıpratacaklar. Şunu şöyle sökelim. Ya. Şimdi yerimiz küçük olduğundan bir de çok profesyonel yapamıyoruz. Ya bizimki şu an aile işletmesi gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Küçük çaplı. Çok bir kazanç da şu anlık beklemiyoruz çok şükür. Yavaş yavaş olacak Allah'ın izniyle. Artık hayvanlar tahminimizce Eylül ayında doğumlarımız başlayacak. Eylül ayında doğumlar başlarsa bura bize yetmez.
Bura bize yetmeyeceğinden ayrıca yerler de yapmamız gerekecek. Yani yerimizi büyütmemiz gerekecek. Bir aya Ryegrass biraz daha geçmeye başladı mı biz ileriye doğru büyüteceğiz. Burası sadece şeylik olacak. Anaç koyunluk. O taraf kuzulara göre olur veya burası kuzulara göre olur. O zamanki sistemimize bakacağız. Şöyle düzelttik biraz sağını solunu. Düzelttikten sonra şuraya bakalım bir ölçümüz nasıl. Telle şuradan şöyle bağlarız. Şuradan da şöyle bir kadron indirsek işimizi görür. Kısaltmaya gerek yok. Parçalamanın bir anlamı yok. Böyle olur. O da onlara yeter zaten. Hayvanlara yeter. Onun için bu çok kalın olur. Bu direği başka bir şeylere bize lazım olur. Bu direği alalım. Kadronumuz var mı bakalım. Kadronumuz da kalmamış olabilir. Çünkü sürekli bir şeyler <laughs> yapıyoruz. Hmm, varmış şurada bir iki kadron. Şunu şöyle bırakayım. Bu da kısaymış. Bu da çok düzgün maşallah. Bu kadar düzgün bir kadron görmedim. <laughs> Şu işimizi görür ya. Yok, kısa olur. Doğrusu şu kadron da işimizi görür. Şu kısa kadron. Alt tarafını olmadı ek atarız. Zaten bir ağırlık binmeyecek. Çok zorlama da olmaz.
Şöyle götürürsem şöyle, hatta şöyle. Burada hazır çakılı tahtamız var. Keserimizi alalım. Hı. Kapımız açılıyor mu? Tabi. Bir sıkıntı yok. Şuradan kadron çivisi. Üç tane çakalım. Şöyle. Keserin de başı biraz sağlam değil, dönüyor. Şuradan bir tane daha çivi atalım. Bunu da attık mı? Tamam. Bunu sökemez daha. Bunu iyice sabitleriz zaten. Orası kapıya engel oluyor mu? Hayır. Ama kapının dışarı açılması gerekiyor. Hem hayvanların geçişinde şöyle. Bunu da telle sabitlersek, telimizi aşağıda unuttuk. Şuradan da sabitleriz, buradan da sabitleriz. Dostlarım, zorla buranın kapa kapısını yaptık. Şimdi şöyle göstereyim, hayvanları içeri aldık zaten. Yemlerini falan da verdim onlar dışarıdayken, şöyle yemlerini de boşalttım. Akşamki yemlerini. Bu arada biliyorsunuz ki biz e, Türkler olarak geçmiş bayram var. Yeğenim geldi.
Merhaba.
Yeğenim geldi, o da bana yardım etti kuzuları bu tarafa almama. Kuzuları bu tarafa aldım. Zaten yemeklerini de yapmıştım. Diğer videomda görürsünüz. Görmüştürsünüz. Böyle hayvanlar hem yemlerini yiyorlar hem de annelerini rahat bırakıyorlar. Genel olarak iyi oldu. Vallahi yeğenim olmasa biraz <laughs> zorlanacaktım. Epey koşturduk hayvanlarla. Yeğenim de maşallah çok yardımcı oldu. Bu şekilde dostlarım.
Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Her zaman söylüyorum, saygı çerçevesinde yorumlarınızı yapmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlardan bana önerilerinizi sunmanız çok güzel olur. Çünkü bu bir yorum yapan bir arkadaşın önerisiydi. Ona tekrardan çok teşekkür ediyorum kapıyı. Dediği gibi kapının oraya kapı yaptım. Gayet de güzel oldu. Arkadaş da sağ olsun yardımcı oldu. Aynı önerileri sizden de bekliyorum. Ben de sizlerin önerim oluyor. Tekrardan hepinizin geçmiş bayramını kutluyor. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.